Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Farming Simulator 2020'nin modlu haritası ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün maalesef ki bir önceki haritamızın birinci gameplay'ini çekecektim ama olmadı gerçekten. Böyle tam videoyu hazırken, videoyu başlatırken hep oyundan attı, hep oyundan attı. En az bir 10 kere falan denemişimdir. Uygulama indirip de denedim arkadaşlar ama maalesef ki olmadı. Ben dedim bugün boş kalmayalım. Şöyle güzel bir modlu harita bulalım arkadaşlar. Buldum. Gerçekten de güzel. Büyük tarlaları ve sadece bir tane inek merası var arkadaşlar. O da pek sıkıntı yapmaz diye düşünüyorum. Şöyle bir tane inek meramız var arkadaşlar. Sonra koskocaman tarlalarımız, yakıt istasyonlarımız, mağazamız, sonra boşaltmalarımız, yani kazanacağımız paralar filan. Ve parayı görürseniz arkadaşlar, para bug'ı. Şuradan pek öyle fazla aracımız yok arkadaşlar. Şöyle 885 EP'lik 0 liraya aldığınızda istediğiniz gibi satabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok güzel modlarımız var arkadaşlar. Başta onları bir, yani mağazamızı bir gezelim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çabucak bitti. Maalesef ki bu modlu haritamızda pek fazla mod yok arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi zaten. Fazla olmaması gerçekten de kötü olmuş ama yani birkaç el, yani eminim çünkü bu sefer hiç sıkıntı yapmıyor. Mesela herhangi bir araç alalım. Mesela pamuk teknolojisi 600 dolar. Dolar oluyordu galiba. Dolar olması lazım. Mesela bir sonraki bölümümüzde de arkadaşlar pamuk hasadı yapacağız. Ve bayağı bir büyük pamuk hasadı olacak. Şöyle araçtan da uzaklaşalım. Mesela gördüğünüz gibi 4 tane koskocaman pamuk hasadı aletlerimiz. Sonra onların arkaları arkadaşlar. Şöyle 9 balya taşıyormuş. Çok çeşit şeylerimiz var ama az. O kötü olmuş işte. Yani şimdi Trucks Dolly diyor. Trailer Cotton diyor. İkisi de aynı şeye giriyor. Yani ikisi de aynı şey. Neyse, şunu da bir alalım, karşılaştıralım.
Şimdi gerçi pek ya ikisi de yani yüklemeleri falan farklı olabilir. Önemli değil. Şöyle biçer döverimiz bir tane arkadaşlar. Sonra mısır kesicilerimiz falan var. Biçer döverlerde de görmüş olduğunuz gibi bir tane bir tane koymuşlar. Yani diyecek bir şey kalmıyor. Büyük haritamız ama fazla aletimiz yok. Şöyle bir inek merasına gidelim isterseniz. Gördüğünüz gibi uzaktayız biraz. Şöyle bir aracı sıfırlayalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar pamuk hasadı yapacağız. Koskocaman. Şöyle 4 numaralı tarlada arkadaşlar. Fazla ses çıkıyor bunun da. Şöyle koskocaman yerlerimiz var arkadaşlar. Yani o kadar büyük depolarımız var ki, yani araç yerlerimiz var ki. Sizin de gördüğünüz gibi ağaçlarımızdır, şeylerimizdir. Buradan böyle yayılıyor arkadaşlar. Buradan bırakıyorsunuz. Bu güzel olmuş. Keşke daha fazla hayvanımız olsaydı. Ya bu araç acaba sıkıntılı mı ya? Sonra burada yıkama yerimiz, sonra gübre alma yerimiz arkadaşlar. Acaba şu kapıdan geçebiliyor muyuz? Kapı değil gerçi de. Ha, geçemiyormuşuz. Ben bunu değiştireceğim abi. Ben bunu yapamam. Şöyle güzel bir kamyon alalım. Bunu da alalım. Hiç fark etmez. Sonuçta hepsi yani sınırsız paramız var arkadaşlar. Çok iyiyiz. Hemen bir tırımızı sıfırlayalım. Heh, şöyle. Aa, bu ne? Kamyona bak. Artıya basınca ne oluyormuş? Yok valla bir şey fark ettiremedim. Biraz gerek göçük. O bir kesin. Bu kapıdan geçebiliyoruz arkadaşlar. Ben diyebiliyorum. Aynen. Bu kapıdan geçebiliyoruz. Seneye ancak varacağız. İnşallah bir sonraki bölümde pamuk hasadı yapacağız arkadaşlar. Ama ben bu tırı da beğenmedim. Ha, şöyle FH16. Aynı Truck Simulator'daki gibi.
Evet. Volvo. Helal olsun sana Volvo. Mesela bunu da arkadaşlar artıya bastığınızda arkadaki iki lastiği aşağı iniyor. Artıya basmadığınız zaman iki lastiği kalkıyor. Bunu da öyle yapmışlar. Az önce baktıydım. İçeriki kullanışı biraz sanki kasıyor gibi. Her neyse. Haritamız böyle arkadaşlar. Yani inekler buraya yayılıyormuş diye biliyorum. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm. Hemen ne yapıyoruz? Hemen çok güzel yani şey. Bilmiyorum başka çeşitli var mı da. Hemen hayvanlarımızı alacağız ve pamuk hasadı yapacağız. Ya da sadece pamuk hasadı da yapabiliriz arkadaşlar. Ya da sadece hayvanlarımızı da alabiliriz. Yani bilmiyorum. Bir sonraki bölüm ona göre yapacağız. Bu ha, geri geri vitese bak. He, temizleme yeriymiş. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım haritayı beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Eğer ki haritayı beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölüm ya hayvanlarımızı alacağız ya da pamuk hasadı yapacağız. Ben de bilmiyorum, ona göre bakacağım arkadaşlar. Yani hayvancılıkla alakalı bilmiyorum yani. Pek bir şey de gözükmüyor. Yani canlı hayvan nakil aracı falan gözükmüyor. Ama ben bir bakacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde size ona göre bilgi vereceğim ve bir sonraki bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için de bize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada harita linkini 350 abonede veriyorum. Artık artmanın zamanı geldi. 350 abonede veriyorum arkadaşlar. Şu anda 320 abonedeyim. Ve bir önceki haritanın linkini verdim arkadaşlar. Her neyse, izlediğiniz için de bize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımıza ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.